Parti'den, DEM Parti Milletvekili. Ömer Faruk Bey, dün geceki yaşananlarla ilgili ne söylemek istersiniz acaba?
Herkese merhaba. Adım adım gelen bir soykırım vardı ve bu noktada dünya devletleri sınıfta kaldı. Korkunç bir soykırım halen devam ediyor. Sadece dün olmadı. Bakın Ekim ayından beri bu soykırım devam ediyor. Biz Hamas'ın yaptığının da yanlış olduğunu söyledik. İsrail vahşi bir şekilde bir soykırıma başladı ve gelinen noktada Refah'a girdiği zaman daha büyük çaplı bir soykırım olacağını söyleyip durduk. Söyleyip durduk. Dünya da bunu gördü, gördü, gördü ve dünkü bu katliam, soykırım göz göre göre geldi. Yani 36 bin kişiyi aşan bir sayı var, ölü sayısı var. Dün 45 kişi hayatını kaybetti. Bebekler, çocuklar, masum insanlar var. Hiçbir şekilde izah edilemeyecek bir durum var. Hiçbir şekilde izah edilemez çünkü çadırların üstüne bomba atıyorsunuz. Bu noktada gerek İslam dünyasındaki devletler, gerek Avrupa, gerek ABD hepsi sınıfta kaldı. Şu an bazı sesler yükseliyor ama devlet bazında maalesef dünyanın sınıfta kaldığını görüyoruz. Zaten ABD'nin desteklediğini, Avrupa'daki birçok ülkenin maalesef desteklediğini veya sessiz kaldığını görüyoruz. Son zamanlarda İrlanda, İspanya, Norveç'ten onurlu sesler çıktı. Filistin devletini tanıyacaklarını söylediler. Gerek Avrupa'da gerek ABD'de devletlerden ziyade insanlar vicdanı hatırlatıyor. Ve kendi ülkelerine, devletlerine bunun böyle olmaması gerektiğini hatırlatıyor. ABD'de üniversiteleri durduramıyorlar, Avrupa'ya sıçrıyor ve maalesef İslam dünyasında hala önemli bir sessizlik var. Çok güçlü bir dünya refleksi olsaydı, dünyadaki tüm ülkeler İsrail'i kapıdan içeriye sokmayacaklarını ilan etseydi, her türlü kararlarıyla İsrail'i teşhir ve telyin etselerdi, tüm yargı kararlarıyla telyin etselerdi durum farklı olabilirdi. Ama İsrail dünyanın sessizliğinden, İslam dünyasının umursamazlığından gücünü alıyor ve maalesef buraya gelmiş durumda. Şu anda batıdan yükselen bazı sesler var ama bunlar yetersiz. İsrail'in dünkünden daha fazlasını yapacağını çok iyi biliyoruz. Bakın bununla kalmayacak, daha büyük soykırımlara imza atacak. Çünkü İsrail Uluslararası Lahey Adalet Divanı'nın Refah'taki saldırıları durdurması gerektiğine dair kararından bir gün sonra bu korkunç katliama imza attı. İsrail Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısının Netanyahu'nun ve Savunma Bakanı'nın tutuklanmasına yönelik kararından sonra bu katliamı yaptı. Son derece pervasız ve kimseyi dinlemediğini gösteren bir tavırla bunu yaptı. İsrail'e net bir tavırla tüm dünya bunu göstermeli. Şimdi Türkiye'ye bakıyoruz. İnanın ki utanç verici bir durum var. Aylarca biz ticaretin durması gerektiğini söyledik, diplomatik ilişkilerin askıya alınması gerektiğini söyledik ve kemküm eden bir Türkiye iktidarı vardı. En sonunda bizim dediklerimizin gerçek olduğu ortaya çıktı. İsrail'le ticaret ancak Mayıs ayında bitirildiği açıklandı. Peki Ekim'le Mayıs ayı arasındaki ticaret ne olacaktı? Defalarca Cumhurbaşkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi herhangi bir ticaret yok açıklamaları yaptı. Bu utanç verici bir durumdu.
Evet.
Biz defalarca bu ticaretin devam ettiğini, diplomatik ilişkilerin devam ettiğini söyledik ve ben defalarca mecliste de Güney Afrika'nın İsrail'in soykırım yaptığına dair Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptığı başvuruya Türkiye'nin katılan olarak katılması gerektiğini, Nikaragua ve diğer bazı ülkelerin katılan olarak bu davaya katıldığını defalarca mecliste haykırdığımızda AK Partili vekiller bizim öyle bir yetkimiz yok, Türkiye'nin öyle bir yetkisi yok sözü bize diye bize sataşıyorlardı. Fakat en sonunda bakın Mayıs'ın başında aylardır söylediğimizin doğru olduğu, gerçek olduğu, Türkiye'nin umursamaz bir tavırda olduğunu Hakan Fidan açıkladı. Yani Hakan Fidan'ın açıklamasında ancak Mayıs ayının başında Güney
Evet.
Afrika'nın başvurusuna katılan olarak katılacakları açıklandı. Peki Mayıs ayına kadar neredeydi Türkiye? Bakın dünya, Avrupa belki susabilir, ABD susabilir ama Türkiye net bir tavırla susmadığını göstermeliydi. Fakat net bir tavır görmedik. Ne ticaret durdu ne de Mayıs ayına kadar Güney Afrika'nın soykırım konulu davasına bir katılım da göstermedi Türkiye. Türkiye bu noktada sınıfta kaldı. Öncesinde de Gazze soykırımı olduğunda ben Mazlumder bir sivil toplum kuruluşunun genel başkanıydım ve bu 2009'daki katliamı yapan İsrailli yetkililerin Türk Ceza Kanunu'ndaki evrensel yargı ilkesine göre
Evet.
Türkiye'ye geldiklerinde diplomatik krize yol açacak şekilde Türkiye'ye girememelerine
Ömer Faruk Bey, çok, çok özür dilerim. Sözünüzü kesiyormuş gibi olmak istemiyorum. Çünkü linkte çok kişi bekliyor farklı siyasi partilerden. Çok özür dileyerek sizden özetleyebilirseniz hızlıca toparlarsanız sevinirim.
tabii ben özetle şunu söyleyeyim. Türkiye maalesef İsrail'e karşı net bir tavır göstermede sınıfta kaldı. 2009'da da Mavi Marmara'da da hepsinde sınıfta kaldı. Gazze'deki soykırıma karşı evrensel yargı ilkesine göre bir yargının başlamasına izin vermedi o dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan. Ardından Mavi Marmara katliamında da sınıfta kaldı. Şu anda dünya ülkelerinin yapması gereken İsrailli tüm yetkililerin kendi sınırlarından bile içeri girmesini engelleyecek net tavırlar göstermeleri gerekiyor. Dünya devletleri kendi toplumları kadar olamıyorlar.
Evet.
ABD kendi üniversitesindeki öğrencileri kadar olamıyor. Utanç verici bir haldir. Biz kurduğum Vicdan Vakfı olarak da tüm dünya liderlerine bu sessizliğe son vermeleri gerektiği yönünde bir çağrı yaptım. Vakit kısa. Teşekkür ediyorum duyarlı yayınınız için.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.